Herkese merhabalar saygıdeğer izleyiciler. Bugün sizlerle birlikte çok beklenen Valorant Point videosunu yayınlıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni ay yılı etkinlik bileti de gelmiş. Şöyle farklı farklı stickerlar, Radiant puanları, anahtarlık ve bir adet de en sonunda şöyle bir tatlı bir banner bulunuyor. Bunu da X P kasarak alabilirsiniz arkadaşlar bunları da. Ee, şöyle mağazaya bakıyorum. Mağazada da vitrinde Kaplan koleksiyonu gözüküyor arkadaşlar. Bu da bugün yeni geldi. on üç günü varmış. Arkadaşlar bu kullandığınız ilk kapan alır tekniğiyle kullandığınız Valorant Points'i e, burada harcayabilirsiniz. iki bin dört yüz seksen V P veriyoruz arkadaşlar bugün. Şimdi ben burada sizin için farklı kod kullanacağım. Açıklamada size ilk kapan alır arkadaşlar. Bakın yorumları çok soruyorsunuz. İlk kapan alır arkadaşlar. Benim burada kullandığım kod farklı. Size verdiğim kod farklı arkadaşlar. Kullandığınız V P iki bin dört yüz seksen V P ile bunlardan istediğiniz birisini dilerseniz de savaş biletini etkinleştirebilirsiniz. Hemen size nasıl kullanacağınızı göstereyim arkadaşlar. Sağ üstte V P e, simgesine basıyorsunuz. Ve daha sonra açılan sekmede Riot Pin ve kodlar kısmına gelip açıklamada verdiğim, bakın bu kodu değil arkadaşlar, açıklamada verdiğim kodu yapıştırıyorsunuz ve daha sonra gönder diyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben de şu an iki yüz doksan beş V P ama sizde iki bin dört yüz seksen V P olacak arkadaşlar. Tabii ilk kaptıysanız. Şöyle hemen hesabımıza eklendi gördüğünüz gibi. Dilerseniz buradan marketinizdeki herhangi bir şey, dilerseniz Kaplan koleksiyonu, dilerseniz de savaş bileti etkinleştirebilirsiniz saygıdeğer arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu, bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Böyle videoların daha fazla V P videosunun gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, bay bay.